Okçulardayım şimdi. Çamurlu sokaklarındayım. Kerpiçten evlerindeyim şimdi. Doğanlı'dan ak toprak getirilmiş. Toprak sedirlerindeyim şimdi. Ayaklarım Salih'in kahvesine götürür beni. Dinar gazozu özlemiştir dudaklarım. Kerem'in kahvesinde çay söylerim Şemsettin'e. Patates ve pancar sohbetleriyle dolar yüreğim. Okçulardayım şimdi. Göbek tarladayım. Nadaslarda. Çekem kuyusundayım, susuzluğuma ilaç. Karatepe'deyim, çift sürerken. Çay başındayım, buğday biçerken. Anadatlar ellerimde, tırpanlara bakarım. Biçer döverler gelir sandıklıdan altın sarısı buğdaylar için. Okçulardayım şimdi. Kanılar taşırdı paltacı çayırına. Çayırda rüzgarlar beklenirdi umutla. Yağmurun yağdığına kızardık hep beraber. Altın tanelerden bulgurlar olurdu, hedik olurdu bulgurlar. Tatlı malık bulgurlar taşırdı Tatarı değirmenlerinden. Okçulardayım şimdi. Düğündeyim, bol silah yağmurlarında. Rakıları yudumlarken mermiler geçer başımın üstünden. Ohucular gelir geçer bölük bölük Tatar'dan, Alparslan'dan, Kadılardan. Üç gün üç gecedir okçuların düğünleri. Yamandır yiğitlerimiz, yüreklidir kızlarımız. Aldı mı tabancayı şarjörü boşaltırlar korkmadan. Zülüf kesmede okunur en yanık ağıtlarımız. Mezar dolaşımında biter düğünlerimiz. Okçulardayım şimdi. Koca çeşmenin önündeyim. Katip dayının sesini duyuyorum. Dilinden düşürmediği yanık bir Emirdağ türküsü. Emirdağ'ı birbirine ulalı, başın mı büyüdü gelin olalı. Bekliyorum Kerem havalarını. Helkeyi almış da gider goyuna. İpak fistan ne yakışır goyuna. Okçulardayım şimdi, sokağındayım, evlerindeyim, kahvesindeyim, sokağındayım. Hiç yakamı bırakmaz kırk dört yıllık okçular hasreti.